Virüsü yenenlerin sayısının üç yüz bine yaklaşması oldu.
I've taken a test that has come out positive.
Dünya bu rakamları tartışırken İngiltere'den endişe verici bir haber geldi. Koronavirüs testi pozitif çıkan Başbakan Boris Johnson hastaneye kaldırılmıştı. Johnson'ın hastanedeki durumunun da kötüye gittiği ve yoğun bakıma alındığı açıklandı. Deneyimli siyasetçi gerçekleştirdiği hastane ziyaretinde herkesle el sıkıştığını gülümseyerek açıklamıştı.
Continues. I was at a, I was at a hospital the other night where I think there were a few, there were actually a few coronavirus uh, patients, and I shook hands with everybody. Uh, you'll be pleased to know, and, and I continue to shake.
Dünyada en çok vakanın görüldüğü ülke ise açık ara farkla Amerika.
It's a matter of life and death, frankly. It's a matter of life and death.
Ülkedeki ölüm sayısı on binin üzerine çıktı. Vaka sayısı ise hızla dört yüz bine yaklaşıyor. Başkan Trump içinde bulunduğumuz haftanın daha da umut kırıcı bilançolara gebe olduğunu söyledi.
This will be probably the toughest week between this week and next week. And there'll be a lot of death, unfortunately.
Salgına en çok kurban veren kıta ise Avrupa. Toplamda ölü sayısının otuz bin kişiyi geçtiği İtalya ve İspanya'da uzmanlar tünelin sonundaki ışığı görmeye başladık yorumları yapıyor. Her iki ülkede de günlük ölüm ve vaka sayılarında düşüş gözlemleniyor. Yetkililer önlemlerin sıkı tutulması gerektiğini söylese de güzel havayı gören Fransızlar, Almanlar ve İngilizlerin kendilerini dışarı attığı ve sosyal mesafe kuralına kulak asmadığı görüntüler böyle kayıtlara geçti.